Herkese iyi günler. on yedi Mart iki bin yirmi dört günlerden pazar, Bitcoin için haftalık kapanış öncesi. Normalde bugün öğlenleri video yayınlamıyordum ama bu yaşadığımız düşüşten kaynaklı olarak en azından bir bilgilendirme, e, olan durumları izah edebilme veya önümüzdeki süreçte neler olabilir bakmak için bir ufaktan kayıt açtım. Belki faydası olur. Şurada bir destek alıp da sürekli döndüğü bir trendi vardı. Hop, bunu da kırdı. Saatlikte şöyle görmüş olduğunuz bir düşenimiz var. Düşen tepe ve dipler yapıyordu. Bir kere teşebbüs ettik, kırdı, tekrar indi. Biraz önce tekrar burayı kırdı. Üstünde hala seyrediyor. Yani birkaç saatlik kapanış yaptıktan sonraki üç kapanışı gelecek dört saatlikte. Şimdi ona da bakacağız. Ee, şuradaki haftalık, pardon, burası bizim hazırlamış olduğumuz Fibonacci'nin yeri, destek yeri, oraya çarptı döndü. Evvelden de biliyorsunuz hani bu fantastik Fibonacci hazırlarken direnç ve destekler diye yapıyorduk. Oradan döndü. dört saatliği şimdi kapatmak üzereyiz birazdan. Kapattığımızdaki durumu göreceğiz. Eğer ki çok bir değişiklik olmazsa dört saatlikte gece üçte attığı güzel mum, dönüş mumuydu. Sonra arkasından tekrar çaktılar yediye kadar. Şimdi tekrar yediden on bir, on birden üçe kadar tekrardan güzel bir mum geldi. Bakalım bize neyi gösterecek. Altlar biraz yeşerdiler ama, e, belli coinler biraz yeşerdi. Genelde bir iki civarındalar. Asıl, e, dikkat çekmek istediğim nokta, yani bunu üç sefer, üçüncüsü olacak bu. İlk iki seferde de enteresan bir şekilde böyle tam böyle totaller saatlikte falan söylemiştik değil mi o zamanlarda? İlk çaktılar. Tam böyle şuralarda falan geldik. Çok güzel yükseliyoruz dedik. Küt bir daha vurdular. İkincisinde söylediğimde yine şuralarda falandık. Çok güzel yükseliyor dedik. Çat bir daha vurdular. Yani hani şomazlık falan demeyeceğim ama enteresan bir şekilde sanki adamlar bizim söylememizi bekliyormuş gibi. E, başındayım, sürekli de takip ediyorum. Ee, arkasına hep satışlar geldi. Tesadüf, şanssızlık diyelim. Yani bilgiyi o anda gördüğümüz gibi söylüyorum çünkü. An itibariyle de tekrardan, e, gördüğünüz gibi, e, alt coinlerde Total üçte güzel bir yükseliş var. Total ikide yani yükseliş tabii burada para anlamına geliyor. Yani para girişi var. Total ikide de gördüğünüz gibi te, aynı şeyi burada da görüyoruz. Bir önceki tepenin üstünde tepe oluşturuyoruz şu anda. E, totalde ise Gördüğünüz üzere aynı şey orada da var ki e, totalde neredeyse iki nokta kırkı bir defa test etmişti. Döndü. iki test, üç test altına iğne attı. Tekrardan bir güç aldı. Umarım buradan toparlayıp gideceğiz. Bitcoin'de durum neydi? En son yayınımızda hani düşersek direnç, destekler vesaire hep bahsettim. Ee, şunu dört saatlikte açayım size. dört saatlikte gördüğünüz üzere o otuz sekiz bin beş yüzden oluşan sert yükselişin e, diagonal, artık normal kanallara vesaireye sığmıyordu. Diagonal bir e, ne diyelim trendini oluşturmuştum. Neredeyse oraya kadar geldi. Belki hani şuralarda benim belki hatasal çizimim olabilir. Belki ona temas etti, bilmiyorum. Oraya kadar geldik. Bu bir. Yani buralardan bir yerden destek alması zaten e, olasıydı. Beklentimiz dahilindeydi. E, sıfır yirmi üçün altına indi. Şimdi tabii buradaki bizim fantastik. Bunu artık biraz realize edebiliriz. dört saatlik grafiğimiz bu. Şimdi bunu kapatıyorum. Fantastiğimizi iptal ettik. Nereden yükseliyoruz? otuz sekiz buçuktan. Bunu mum kapanışını alıyorum. Şuradan mum kapanışından gördüğünüz gibi yaptığımızda şu anda sıfır yirmi üç Fibonacci düzeltmesini gerçekleştirdi. Heh, buradan sıfır otuz sekize gider miyiz? Bilemiyorum. Yani şuradaki hat altmış bir bin yedi yüzdeki destek, haftalık destek bizim için çok önemli. E, buralardan tepki alır, buna müsaade eder mi oraya kadar? Ha, ya sattıktan sonra ediyorlar mecburen, ona kimse hiçbir şey söyleyemez de. Şu anda sıfır yirmi, e, yirmi üç düzeltmemizi yaptık. Benzer bir konuşmayı ne zaman yapmıştık? Bitcoin yirmi dört binlerden yükseliyordu. E T F kararıyla kırk dokuza gelmişti. kırk dokuza geldikten sonra otuz sekiz buçuğa yaptığı düzeltmede de hani teknik olarak sıfır yirmi üç düzeltmesi insanların pek hoşuna gitmese de ya içeride bir hacim var, sürekli alınıyor. Tek, yani sonuçta düzeltme düzeltme. Yapıldı mı yapıldı. Arkasından otuz sekizden nereye geldik? yetmiş dörde geldik. Neredeyse bir x yaptı. ikiye katladı. Tekrardan şu anda bir sıfır yirmi üç düzeltmesini gerçekleştirdi. Ee, buralardan artık hani kademe girişi yapılabilir. Devamında hani yine, e, sıfır otuz sekizlerde de, e, kademenizi hazır tutabilirsiniz. Bahsettiğim o düşüş şeyleri hala bende gerçekleşmedi. Mesela, e, hani yüzde ellisini sattım, yüzde yirmi beşini aldım demiştim. Diğerleri yüzde yirmi beşlerimin iki üç tanesini alabildim. Diğerlerini alamadım. Fakat, e, gün içerisinde mesela değerlendirmek anlamında belli seviyelere gelen coinlerden de buralardan giriş yaptım.
Yani ne, nasıl söyleyeyim şimdi? Mesela E G L'de. E G L'de gördüğünüz gibi şöyle yapalım. Alarm da zaten burada var gördüğünüz gibi. Günlükte evvelden oluşturmuş olduğum bir line'ı vardı. Güzel giden bir coin. Ne zamandan beri? İşte Ekim'den beri güzel gidiyor. Yani trendine değdi. Buralar benim için yani bir fırsattır. Buradan bir işlem, bir pot girdim. Yani böyle şeylerin kovalayın. Böyle şeylerin farkına varın. Devamında benzer, e, alarm çalan şeylerden O P var mesela. O P'ta nereye gelmiş? Uzaktan takip ettiğimiz. Gördüğünüz gibi bunda günlükte değil de dört saatlikte mi çizmişiz biz bunu? Evet, dört saatlikte çizmişim. Yo, dört saatlikte değil. Ne diye yazmışız oraya? Günlükte yazmışım. Ha, şeyden yazdık o zaman. İğnelerden yazdık. Şöyle bakıyorum. Vallahi işin içinden çıkamadım şimdi. <laughs> Burada bir hat yapmışım kendimce ama nasıl yaptık bunu bilmiyorum. Burada mesela günlük trendini kırdığını notunu almışım. Son olarak bir tane daha çalmıştı. Onu da size göstereyim. Opta var. Pardon, Gala'da var. Gala'da Fibonacci'nin, e, destek yerleri güzel bir şekilde gelmiş. sıfır beşi test etmiş. E, buraya da alarmımı ben şuradaki haftalık direncine koymuşum. Haftalık direncine geldi diye alarmım çalmış. Yani ilgilenen, takip eden, düşünen arkadaşlar varsa, ki galayı geçenlerde arkadaş sor-, sormuştu, o yüzden çizmiştim bunu. Oraya da kendimce bir alarm koymuşum. Ee, o sert çıkışın güzel bir düzeltmesini yapmış. Faydalanmak isteyenler kendilerince hesabını, kitabını yapsın. Bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değil, bilgi olarak veriyorum. on iki saatlikteki durum neydi? on iki saatlikte biliyorsunuz şöyle bir mavi çizgim vardı benim burada. Bu mavi çizgiyi geldik, test ettik ve tekrardan üstüne doğru bir tepki dönüşü verdi. Saat üç kapanışı da geldi şu anda. Ee, göreceğiz nasıl olacak. Burada şunu tekrar mum grafiklerini alıyorum. Burada mum grafiklerinden yaptığımız sıfır yirmi üç düzeltmesi de gerçekleşti. Bizim için önemli olan nokta ne? Buradaki ben size asıl şeyi söylemek istiyorum. Şurada bir mavi çizgi daha var görüyorsunuz. Bu geçenlerde teknik olarak haftalık kapanış çizgisi yapmıştık, hatırlıyor musunuz? Hani bunun üstünde kapatması çok önemliydi. Bir haftayı kapatmadı. Arkadan ikinci haftada geldiğimizde hani kapattık. O mavi çizgiyi geçememişti. üç yüz puanla falan kalmıştı altında. Ee, gör, şöyle yapayım. Genel görelim burayı da. Şunu da mum kapanışlarını alayım. Evet.
Bu mavi çizgimiz tam böyle A T H seviyemizde, hatırlıyorsunuz. Bir önceki hafta tam böyle altında geldi. İğneyi altında kapatmıştı. Mumu kapatamamıştı. Geçtiğimiz hafta sonrasında yükseldik. Tekrardan aşağıya döndük. Tabii bu şekilde bakınca bunu tam olarak anlayamıyoruz ama şöyle on iki saat diye aldığımızda, tekrar bunu mum grafiklerine aldığımızda gördüğünüz gibi şuradaki haftalık kapanışı ne yaptık? A T H seviyesinin testini yaptık. Yani buradan neyi anlayabiliriz? Ee, acaba hani arkadaş geldim, A T H seviyesinde kırdım, buraya geldim, şimdi retestini yapıyorum. Evet, artık biz hazırız. Buradan gidiş mi yapacağız? Ya işte retestini yaptık. Gece on iki, şey, üçte kapanışta anlayacağız artık bunları veya önümüzdeki haftada belli olacaklar. F E D faiz kararları vesaireler açıklanacak. İlerleyen işte politikalar belli olacak. Ee, önümüzdeki hafta biraz böyle, e, alengirli. O yüzden insanları da tedirgin etmek için zaten bu satışlar güzel zamana denk geldi. Ee, o zaman anlayacağız. Ama şu anda hani manasal olarak yapılan hareketlerin bir manası var mı? Onları hani öngörmeye çalışıyorum birkaç şekilde. Şu anda vurduğumuz nokta A T H seviyesi olarak haftalıkta mum kapanışının olduğu yere test ettik ve şu anda yukarı doğru tekrar attı on iki saat diye. Gece on ikide göreceğiz. İnşallah buradan şu dönüş mumları oluşur. Yukarıya doğru biraz toparlarız. Yani Bitcoin altı yedi bin dolar, sekiz bin dolar, on bin dolarlık mumları artık atabilecek pozisyonda. Genelde de son zamanlarda hafta sonları biliyorsunuz, ee, muma hafta sonuna nerede girdiyse orada kapatıyorlar. Hafta sonu enteresan bir grup hareket ediyor. Geçmiş haftaları biraz teyit edip kontrol edebilirsiniz. Örnek veriyorum işte yetmiş iki binde Cuma günü akşam kapanış yaptık. Cumartesi pazar iki bin ya da aşağı ya da yukarı gidiyor. Ama pazartesi başlangıçta aynı yerde kapatıyor. Yani biz tekrardan bugün yetmiş ikilere doğru hareket de edebiliriz. Bilmiyorum, göreceğiz. Bunlar temenniler. Ee, çok da artık fazla konuşmaya gerek yok. Yine on iki dakikaya yaklaşmışım. Bu arada e, balina durumumuz biliyorsunuz güncellenmiyor. otuz dokuz nokta doksan ikiye kadar geldi. Bu bir alt tarafta başka bir yerden benim e, cüzdanları takip ettiğim yerde bir çizelgesi daha var ama artık bunun ne kadar sağlıklı olduğunu bilemiyorum. otuz dokuz nokta otuz beş, doksan beşteyiz şu anda. O bahsettiğim binde kırklık bölüm kayıp. Onlar sattılar ve çıktılar ya da bilmiyorum. Umarım tekrardan alırlar. Ee, E T F'in dışında işte bu binde kırklık olay. Bütün işlemleri hani sürekli söylediğim adamlar o binde kırkla yine yapacaklarını yaptılar. Bitcoin yüzde on civarında düşerken altlar yüzde yirmi, yüzde otuz tepelendi ki biz altlardan daha hiç böyle adam gibi düzgün ekmek yememiştik diyeceğim. Yani Bitcoin'in karşılığı almadığı takdirde hani, e, ona, e, ne derler ona karşılık gelen bir şekilde bir e, kazanç elde etmemiştik ki yineden sattılar aşağıya doğru. Umarız bundan sonrasında tekrardan toparlarız. Güzel güzel devam ederiz. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi pazarlar diliyorum.